Erzurum'da güzel bir girişim yapma fikrim hep vardı. Kadın girişimci olarak hem çocuklara hem kadınlara faydalı olacak bir girişimde bulunmayı düşünüyordum. Ben resim öğretmeniyim esasen. İşin eğitim kısmı beni çok etkilediği için küçük sporcularımıza destek olmak için böyle bir girişime girdim. Projemiz gerçekten sporla ilgilenecek. Bunun yanında kişisel gelişimine değer veren, öğrencilerimize almak istediğimiz İngilizce, diyetisyen desteği, beslenme programları, pedagog eğitimleri ve değişik etkinliklerle onları destekleyeceğimiz bir eğitim sistemi sunmak istiyoruz. Şu an on iki şehirdeyiz. Çok mutluyuz. Genelde hep erkek girişimciler bu işi yapmışlar. Kadın girişimci olarak bunu taşımak ve sunmak da beni çok mutlu ediyor. Kayıtlarımız başladı. on sekizinde şu an zaten antrenmanlarımız başlıyor. Resmi bir açılış yapacağız. Tüm halkımızla bekliyoruz. Desteklerinizi bek- bekliyoruz. Paris Saint-Germain Akademi, akademi eğitimi veriyor zaten. E, ders saatlerimiz Türkiye'de ve Türkiye dışında olmak üzere aynı saatlerde başlar, aynı saatte biter. Metodolojimiz zaten Paris'ten geliyor. Öğrencilerimiz aynı metodolojiyi görüyorlar. Yani Paris'te oynayan Neymar, Mbappe hangi eğitimi alıyorsa onlar da sahada aynı şekilde eğitilecekler. üç yaş on dokuz yaş arasındayız. Baby School'umuz var. üç yaşındaki miniklerimiz için on dokuz yaşa kadar devam ediyor. Açık kapalı sahalarımız var. Kışın kapalı sahamızı kullanacağız, yazın açık sahamızı kullanacağız. Kontenjan sınırımız yok şu anda. Tüm misafirlerimizi bekliyoruz. Paris'ten gelen hocalarımız öğrencilerimizi izleyecekler ve sonrasında gerekli olan altyapılara yönlendirecekler. Erzurum'daki öğrencilerimiz de e, World Cup'a katılabilecekler. Orada aynı havayı soluyacaklar futbolcularımızla. Bir de orada güzel.
Şunu da Bunu koridor orada şey yapacağız. Sessizlik istiyorlar ya.
Merhaba. Film mi çekiyorsun?
Niye gitmedi gelmediniz?
Şahap abi geldi zaten.
Yoktu orada kimse.
Bilmiyorum bildim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Program şeyine göre yani röportajı orada da alabiliriz, burada da ama hani gitmeden detay görüntü almamız gerekecekse burada alalım da bir daha.
Evet.
Yani size fark eder. O zaman şurada birkaç detay.
Konuya gerek var mı? Paris Saint Germain Akademi atıldı.
Hayır da onu çekince şimdi
Ben sadece anlatacağım. Sen yine röportaj şeklinde yapıyoruz. Toparlama. Tamam. Baştan beğenmişsek silebiliyoruz zaten.
Aynen, yok, sıkıntı yok.
Devam edebiliyoruz.
Defa çift.
İki tane oynuyor.
Sen bayağı bir röportaj yaparken benim dikkatimi dağıt, ben sana pas vereyim. Sen bana.
Ben gittim. <laughs>